Merhabalar arkadaşlar, ben Mortal Gamers T R'den Egemen. Bugün yanımda Tunağan var. Cob N Rob oynuyoruz arkadaşlar.
Selam.
Yeni serimiz.
Allah.
Tunacığım neredesin?
Baba adam bak.
Bak bak orada bak. Tipe bak.
Aha dur.
Tipe bak tipe.
Ben, ben reisim oğlum. Lan karşı aha adam sniper'la indirdi ya.
Lan geberiyorduk. Allah belanı. Abi ben sıkıyorum sıkıyorum başkası öldürüyor ya.
Egeciğim nerede?
Çakal bunlar.
Aha öldü. Dur geç.
Köprünün oraya gel kanka.
Al arkandayım.
Sniperlayacağım adamı. Tabi yapabilirse. Aa geberdim.
Ben gittim lan. Allah Allah.
Adam bana tek attı. Vay çakal.
Adam reis oğlum. Lan uzun zaman oldu. Allah! Allah adam füze sıkıyor kafama.
Millet uzun zamandır video video. Lan vuramadım hadi be. Video atamıyorduk millet.
Aha adam füze sıkıyor ya.
Abi abi abi. <laughs> Abi geberdim ya. Ben taramalı.
Aha şu adam.
Aa gülle. Gülle de alacağım kanka. Gül. Silahın adı.
Kanka gülle ben ana. Adam füze atıyor ya. Vallahi sinir oldum.
Aa vurdum. Yok başka biri vurdu.
Kanka dur. Dur lan sen.
Abi gebertiyorlar hemen.
Allah adam kafama uçtu. Abi bende çok lag var, öldüremiyorum.
Dur.
Bizde gece çok aman bak. Bizde lan saat sıfır sıfır ay iki sıfır kanka bizde sıfır iki sıfır sıfırda internet hızlı yedi on dörde falan kadar.
Aa vurdum vallahi. Allah Allah. Kanka kim vurdu beni?
Sonra yavaşlıyor.
Aşağıdan vurdular.
Bilmiyorum. Aha adamda Santa Gün var. Öldürdüm kanka.
Kanka aşağıdan vuruyor şerefsizler.
Abi adam aha, aha adam füze atıyor.
Aa vurdum vallahi. <laughs>
Füze atıyor adam.
Geber lan. Hadi be. Abi bunda manyak silah var lan.
Evet.
Dur. Rozla da alacağım yine.
Allah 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 ebele.
Tek bir vuruyor ama tam o tutturuyor yani resmen.
Adam füze atıyor ya. Vallahi sinir oldum.
Tek atıyor neredeyse.
Ege adam resmen füze atıyor la.
Vuramadım hadi. Abi.
Of adam füze atıyor ya. Şu o oyunu adamla adamı oyundan açmak yok mu?
Sniperlayacağım. Yeter vallahi yeter.
Bak lan Reis'e bak, oradan sniper açmış.
Hadi be. Abi o, o nasıl bir hareketti lan? Geliyormuş gibi yaptı, kaçtı geri. Bak bak bak.
Lan lan ben headshot'ımı aldım.
Uçuyor lan adam. Uçuyor.
Ölmedim. Ayaktayım.
<laughs> Şunu bir sniperlayabilsem.
Neyse ben bir yere bakalım.
Ben, abi ben mi vuruyorum sen mi vuruyorsun? Belli değil. Aha vurdum vallahi. <laughs>
Hani çıktı karşına.
Dürbünsüz vurdum ha.
Helal olsun lan.
Kanka dürbünsüz vurdum.
Of adam reis ya.
Ha bunu da vurdum.
Aha kapı çaldı. Ben açmam abim açar.
<laughs> Koş.
Lan ben, lan benim açmam lazım evde. Dur kanka ben A F K'yim iki dakika.
Koş koş. Ha bak bunu da vurdu.
Abi ben A F K'yim.
Kanka taramaya başladım adamları.
Ben A F K.
Lan kim vurdu? Çakallar. Şimdi şuradan alabilirsem millet çok iyi olacak. Hadi be abi, tam sıkacağım adamlar tarıyor hemen. Roza da alacağım yeter.
Lan yok. Lan adam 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 adam.
Abi <laughs> nasıl, nereden vurdular lan?
Abi ben sandıktan çıktım adam
Ben fark etmedim bile vurduklarını.
gel.
Hmm.
Kanka ben ortalığa tarıyorum vallahi.
Aa bu taramalıymış.
Aa adamda Tesla Gun var.
Kanka bu taramalıymış.
Adamda Tesla.
Yeni fark ettim. Tek atıyor sandım ben. Pompalı gibi.
He Roket taramalı oğlum. Gül fırlat.
Aha beynine vurdum kanka, bu çok güzel.
Lan Tesla Gun var lan adamda.
Ben de üç tane taramalı kullanıyorum şu anda.
Öldürdüm.
Bir de sniper'ı kullanıyorum. Ha, yendik mi? Yenildik ha.
Babamda yok.
<laughs> Yenildik.
Yenildik.
Neyse yeni bir odaya gidelim gel.
Ben aynen gidelim buralardan.
Tunacığım.
Abi bunlar abi gel.
Kanka dokuz on players'e gir. Bak orada room name altı yüz doksan altı var. Ona gel. Geliyor mu?
Dinleyim geliyorum.
altı yüz doksan altı.
Ben girdim. Girdim oğlum, sen daha altı yüz doksan altı diyorsun.
Robber'a gel. Robber'a gel. Robber'a gel.
O buradayım zaten kör. Ama kuptayım ben.
Koptasın mal. Ben geldim. Ben geldim.
Neyse boş.
Gitme gitme. Tamam.
Kanka Ruba gittim ben.
Git. Al. Allah seni alsın. Gel. Dur ben geliyorum. Heh, geldim.
Lan geçemiyorum, kupa geçecektim sen şimdi.
Dur gülle de alacağım.
Hayır.
Abi bu gül çok güzelmiş lan.
Kanka ben ortalığı indirim.
Yeni aldım millet bunu da.
Gel lan.
Şeyden çıktı, slottan.
Lan bir de yeni aldım diyor. Slottan çıktı.
<laughs> Yeni aldım derken işte slottan çıktı dedim zaten mal.
Adam bir de oğlum.
Arkadaşlar oyunu bilmeyenler için anlatayım.
Ben pur...
Böyle Minecraft versiyonunda bir oyun ama C S G O gibi tam değil.
Lan. Ha, e.
Biraz eksikleri var. Hatta çok eksiği var. Ben vurdum ha.
Oha bu silah bende de var. Fındığım.
Geberdim.
Bak lan biri bana
<laughs> Böyle bir oyun arkadaşlar.
öldüm. Oha.
Oynamanızı tavsiye ederim şahsen.
Atıyor füze.
Para kazanıyorsunuz.
Kanka ya bu ya oğlum füze atmayı yasak falan yapamıyoruz mu?
Skin alıyorsunuz kendinize.
Ben de benim gülle atarım ha. Allah top atıyorum ben de.
Aha vurdum vallahi. Normal taramalıyla. Şey şu keleş olan değil. Keleş tipli.
Kanka şu an balkondayım. Eğer biri bana mutfağa geç.
Şuradan uçacağım.
Lan lan biri bana atar.
Kanka buradan nasıl gidiliyor? Bak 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 kanka neredeyim bak.
Ne?
Bak bak. Tuna bak.
E gördüm yani yani.
<laughs> Geberdim lan. <laughs>
Ama <laughs> <laughs>
Kanka oradan öldüm ha. Biri de öldürmedi.
Sonradan fark ettim lan. Ölünce sonradan fark ettim.
Aa vurdum. Beynine sıktım.
Oğlum dur sana bir bomba.
Gülle de alacağım. Yok ya da sniper'la da alacağım.
Lan senin yüzünden videolar da sildik Ege.
Sonra sniper'la adamları tak tak.
Ege neden videoları sildik anlatır mısın?
Özel bir durumdan dolayı kanka. Arkadaşlar evet özel bir durumdan dolayı.
Adam çok Ne?
Hayır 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 vurma. Vurma dur. Ben de seni vururum.
Özel durum derken?
Yaklaşma. Yaklaşma.
Çok, çok özel değil mi?
Fesat ya. Adam beni vurdum al. Sana laf yetiştirirken. Arkadaşlar videoları sildik, sildik çünkü ee, bir olay oldu benim okulumda.
İnanılmaz özel değil mi Ege?
Ondan dolayı.
Evet, çok, çok komik bir olay.
Kanka anlatma.
Anlat, size anlatacağım.
Anlatırsan ömür boyu küserim. Ömür boyu küserim.
Tamam, tamam.
Ha, sen mi vurdun abi ya? Ben o kadar ekmek parası için uğraşıyorum.
Evet arkadaşlar, bu video yüz like.
Evet arkadaşlar yüz like. Tam yüz like.
Abi adam
Allah gebermemişim lan. Ben geberdim sandım.
taklit deli.
Abi <laughs> hepsini ayağına sıktım o zaman.
Allah adamın kafasına adamın kafasına patlayan top attım kanka.
Böyle bir cinslik yok. En sevdiğim map bu map ama.
Kanka. Lan Allah, lan füze atıyor bak, füze atıyor şerefsiz.
Ben vuracağım lan.
Füzece şerefsiz. Bak gül silahını almış eline ya. Kanka onu yere sıksana bir görmek istiyorum gülü. Lan ölücü.
Aa geberdim <laughs> zaten. Çıktım ortalığa tatlığa. Dur şuna dalacağım yeter. Şuraya gireyim hemen. Gel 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 Tuna gel gel gel. Takip et. Aa adam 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 adam. Abi böyle bir şey yok.
Ne yazdığımı oku.
Vuruyorum vuruyorum ölmüyorlar lan.
Ne yazdığımı oku.
Ne yazdın? Görünmedi ki. Ya da videoda göründü de ben görmedim.
Şöyle ya bu çocuk. Kanka benim kesin gene internet gitti diyecektim ki gitmiş.
Aa, abi böyle adamlar pro.
Ama ben de çok lag var. Kanka bir daha attım oku.
Lan bunlar noob'u da pro. Sülalece pro bunlar.
Sen nopsun oğlum, millet nop değil.
Geri zekalı. Ben vuruyorum vuruyorum. Bak. O patla. Kim attı lan onu? Adam bazuka atıyor. Aa ikiledim ha.
Aynen kanka ya bazuka. Oha adam bazuka.
Peş peşe. Kanka ikiledim. İki tane adam öldürdüm aynı anda.
Kanka ben yukarıdayım, millete tarıyorum doğuyunca.
Hat-trick yapsam aslında yeridir ha. Üç tane vursaydım ne güzel olurdu.
Bak yok.
Aa bak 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 yerde. Bak bak bak. Aa vurdum. Hehehe. Ben de beynine sıkacağım. Kaçma lan. Velet.
Ben vuracağım, bana ne Tuna. Tuna'yı öldürdü lan adam. Sniper'la alsam mı? Aynen. Adamın bir gram canı var. Beni öldürmeye çalışıyor. Ama kim öldürdü lan? Adam bazuka atıyor, işsiz ya.
Ege yazdıklarım gözükmüyor mu lan? Kanka yazdıklarım gözükmüyor mu?
Bakmıyorum ki ben. Bakmıyorum.
Kanka burada bir kadın var. Tarıyorum tarıyorum ölmüyor. Adam hack açmış.
Aynen ha, ben bende de az önce öldürdüm ama ben onu.
Öl lan.
Bence hikmet yok adamda.
Öldüm şimdi.
Adam yok. Vuracak adam yok.
Allah kanka ortalığı, ortalığı yok ettim ben. Aha Allah! Gaza geldim. on beş kişiye saldırdım.
İşsiz ya. Aha headshot çektim lan.
Aha öldüm lan.
Abi ucu ucuna sıyırdım. Neyse yeter lan.
on beş kişiye saldırdım.
Yeter lan. Kanka ben mi vuruyorum, adamlar mı vuruyor?
Vurdum vurdum.
<laughs> Aha geberttim.
Aha kadın. on beş kişiye lan kadın.
Avrat.
Lan kadın.
Aha vurdum. <laughs> Öldürdüm öldürdüm.
Aferin lan.
Lan.
Yer. Bas yapayım. Kanka ben öldüm.
Kanka mermim bitti. Gülüm mermisi bitti.
Al gitti.
Alsam mı falan? Vuramaz ki.
Gülüm mermisi.
Vuramaz ki. Ha vurdum. Haha.
Kanka ben sniper'ı çektim ben, yeter lan.
Da da da.
Ben ortalığı izliyorum şu an.
Orada. <laughs> Baba baba şerefsize bak bak bak.
Açma Allah.
Bak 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 bak.
İndirdim sniper'ı.
Ha geberttim. Ama ben de öldüm. <laughs> Birbirimizi vurduk falan.
Allah.
Kankiş.
O ne lan?
Adama bak adama. Geberttin mi? Aferin ulan. Dur yukarı çıkacağım ben. Sniper'la buradan hemen.
Al.
Ay mermi aldım yanlışlıkla. <laughs> Gitti paracıklar.
Salak. Sonra Türkiye niye gelişmiyor? Lan adam üstüme geliyor, niye öldürmedi? Benim elimde sniper var. Ya ya. Hepsi. Aha Ege yukarı doğru gidiyor.
Adama sniper'la vurdum.
Ve ben öldüm.
Fark etme beni.
Ben öldüm ha, ben de diyeceğim.
Oo kebap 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 kebap. Adamları burada killedim. Aman avradı ne. <laughs> Geliyorlar.
Allah.
Allah. Aha vurdum. <laughs> Ha bunu da vurdum.
Aha adam doğdu, git babası.
<laughs> Kanka.
Lan adam doğdu, tam da mermi değiştiriyordum.
Kanka hepsini vurdum. <laughs>
Kanka kaçıyorum ben, kurtar beni.
Lan adam A F K. Boş yere mermi harcıyorum şu anda. Ha geberdim. O bak A F K'ydı tamam mı? Vurdum vurdum ölmedi. Sonra birden canlandı. <laughs> O gebereceğiz. Gebe. Oha oradan nasıl vuruyorsunuz?
Aş iskelet kafa. Uzi son level yapmış kanka adam, dikkat et.
Aa gebe. Oha. Kim vurdu lan beni?
Da geldi on beş lan öldüm lan.
Sniper'cı orada o tarafa bakıyordu, beni vurdu. Adam hack lan bence. Dur şuradan alırsam şunu. Kanka üsttekini sen al, alttakini ben alayım.
Tek tek değil sen malsın.
Lan kim vurdu beni? Abi bir yerden vuruyorlar. Aa, şu. Ha, cop hack me falan.
Abi
Abi daha doğmadan geberiyorum.
bizimkiler tamamen gerizekalı. Allah! Kanka Uzili Allah.
Lan ne oluyorsunuz?
Söveceğim ha.
Geberin lan. <laughs> Adamlar ölmüyor, ölmüyor.
Ver. Allah Allah Allah. Allah ölmeyler. Ölmeyler. Ve ben ölüyorum.
Kanka gebereceğiz, gebereceğiz.
Bir vuruşluk canım var. Bak şimdi adamı bir arkalayacağım Uzuli'yi.
Geberdi.
Ne yapayım lan Uzuli?
Sniper'la alacağım yeter. Abi sniper kullanmam lazım.
Lan Uzuli. Geberdi. Lan ölmüyor adam. Ha geberdi. Aa anneme yakalan. Efendim.
Adamlar beni buradan almasın.
Annem.
Beni buradan almayın.
Abi adam abimi de.
Allah geberiyordum.
Lan bu lan bu el bitmedi.
Şarjım bitiyor kanka.
Aha.
<laughs> Geberdik. Abi.
Şu an kırk üç.
Yeter lan, mermi alacağım.
Aha Rose aldı adam. Çekti Rose'u.
Dadan dadan.
Lan Ege bana tarihler çok az canım var.
Öldürdüm mü öldü?
Ya Uzuli adam.
Abi ben vuruyorum vuruyorum. Sen sonunda vuruyorsun. Senin oluyor mal. Ha geberttik. Ama o kadar mermi çok pahalı ya. Bak mesela beş lira, o on lira.
Tek kaçış.
Çok gıcıma gidiyor. Bak bak yukarıdalar. Kanka ben sniperlayacağım yine.
Demek ki iyi silah oğlum.
Aynen ama iyi tarıyor. Diğerlerine göre daha iyi. Bir de hasarı da güçlü.
Ben bekle.
Mesela bundan üç tane dört tane vuruyorsun, adamı öldürüyorsun.
Kanka beni yukarı çek.
Öbüründen on iki tane vuruyorsun, anca ölüyor. Saymadım da yani lafın gelişi on iki.
Allah burada ya. Çekiliyor yolumdan.
Geberin ulan. Gebe abi gebermiyor ya.
Aa şimdi
Hack lan bunlar.
öldü.
Hack lan bunlar.
Öldü. İki, ikisini de öldü.
Sniper'la vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Videoyu izleyenler şahit.
Kanka ben ikisini de öldürdüm.
Bak bak adam A F K. Şimdi canlanacak bak şimdi iyi izle.
Adam ölmüyor. Kanka bu ölmüyor bu şey. Burada bak. Burada kalmışken hemen hallederim. Ulan adam da öldü. Selamünaleyküm. Ege arkanda hiç bakmıyor arkasına.
Ah. <laughs> Kanka açıyı ayarlayamadım.
Öldü salak.
<laughs>
Kanka bizim orada bir şeyler yapıyor da ben anlamadım.
Oyun kastı lan.
Pat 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 et. Dur lan.
Kanka çabuk bitirelim artık. Yeter, sıkıldım. O geberdim.
Kanka ben orada.
Oho.
Kanka bizim orada bir şey oluyor. Pat pat ediyor lan.
<laughs> Pat pat ya. Tuna'nın gizemli pat patı. Lan ben ölmemişim.
Ses yapıyor. Pat diyor.
Abi oyun kasıyor. Çok gıcıma gitti ya. Üf, nasıl kasıyor, nasıl kasıyor. Üf, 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 üf.
Gebersene
Yeter la. Allah. O gebert.
Lan ikisi de burada, Allah Allah.
<laughs> Atara geçti be. Kanka hadi bu ele alalım da oyun bitsin. Abi çok kasıyor.
Üç kişi kalmış. Oyun bitsin de.
Tablet kapanacak falan. <laughs> Ah geberttim, headshot.
Kaç kişi?
Çok kasıyor şu anda var ya. Yani çok hafif düzeldi.
Kaç? Şarjın kaç kız?
on beşte en son gördüğümde. Hadi öldür kanka. Bir kişi öldür yeter. Heh tamam.
Oha S dereceyi aldım lan ben S.
S ne lan?
Kanka bir S en yüksek diye kırk X P geldi.
Ben A'yım. Tamam. Evet arkadaşlar, herkese güle güle. Ee, çok güzel bir videoydu. Artık video çekmeye devam edeceğiz. Çünkü e, şu anda yaz aylarındayız. Video çekmemiz e, olacak hep. Değil mi Tunacığım? Tuna. Çocuk takmıyor.
Evet.
Evet, çok açıklayıcı. Evet arkadaşlar, herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın. En az yüz like bekliyoruz.
Lay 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 lay.
Güle güle, bay bay.
Lay lay.